Silah lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Tile's Ruined Forge tünelindeyiz, zindanındayız. Lokasyon olarak burada. Buraya gelişte buradan devam edip zin-, tünelden alttan geçip alttan devam edip asitli bölgeye geliyorsunuz, zehirli. Tekrar burada soldan bir alttan geçiş var. Bu şekilde buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra da yukarı bu köşede ruin'i bulabilirsiniz. Girdiğinizde burada zaten başlangıç kısmı. Buradan devam ediyoruz. Soldan elemanlar çıkacaktır karşınıza. Düz. Buradan aşağı atlayabilirsiniz. Merdivene gerek yok. Smithing Stone mağarası burası. Bayağı var. Toplayabilirsiniz. Buradan tekrar aşağı. Borunun üstüne. Aşağı ve yukarı yol ayrımı var. Hiçbir yere sapmadan karşıya atlıyorsunuz. Sol tarafta Smithscript Greathammer yer alıyor arkadaşlar. Lokasyon olarak burada bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim.